En son Ferizli'den çağrıda bulunduğumuz Kuzey Bölgesi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde güçlü bir şekilde temsil edilmesi talebimizi Kaynarca'dan tekrarlıyoruz. 1 milyon nüfuslu Sakarya'mızın kuzey bölgesinde 300 bin kişiye varan bölge insanımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilmemesinin sakıncaları daha iyi anlaşılacaktır. Kuzey bölgesinde yaşayan esnaflarımızın, sanatkarlarımızın, çiftçilerimizin, işçilerimizin, iş adamlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın sorunlarının çözülebilmesi için kuzey bölgemizin insanlarını tanıyan, kültürünü, kendine has sorunlarını, ekonomisini, hassasiyetlerini yakından bilen milletvekillerine ihtiyaç duyuyoruz. Kuzey bölgesinin sivil toplum kuruluşları olarak siyasal partilere, genel merkez ve il yönetimlerine bugün Kaynarca'dan sesleniyoruz. Yarın aynı kararlılıkla diğer ilçelerimizden seslenmeye devam edeceğiz. Kaynarca, Karasu, Ferizli, Kocaali, Söğütlü ilçelerinin sivil toplum kuruluşları olarak desteğimiz bölgeden çıkan milletvekili aday adaylarını aday listelerinde seçilebilir sırada koyan ancak bölücü siyaset izlemeyen siyasal partiler olacaktır. Değerli Sakarya kamuoyuna saygıyla bildiririz.
Teşekkür ederim.